Herkese merhaba. Dersimizin dördüncü haftasına hoş geldiniz. Bu hafta sınıf biraz daha kısa olacak bir dersten bahsedeceğiz ama önemli bir konudan bahsedeceğiz. Bunlar sınıflar, objeler, yapıcılar ve numaralandırma dediğimiz dört tane başlık üzerinde işleyeceğimiz bir hafta olacak. Bakarsanız zaten çok açıklanacak bir tarafı yok. Daha çok bakıp anlamak ve çok pratik üzerine giden bir şey olduğu için burada gördüğünüz gibi içerikte çok bir şey yazmıyor. O yüzden isterseniz hemen direkt başlayalım ve konuşalım classes'la başlayarak. Öncelikle class, yani sınıf diye Türkçe'ye çevireceğimiz tip, kendi veri üyelerine ve üye işlevlerine sahip olan bir örneğini oluşturarak erişilebilen, kullanılabilen ve kullanıcı tarafından tanımlanmış bir veri türüdür. Yani buradaki örneklere bakarsanız sağdaki en sağdaki değil de ortadaki bakarsanız gördüğünüz gibi buradaki MIT'nin örneğine bakarsanız sınıflandırmamızı böyle yapıyoruz. Sınıflandırmanın içinde belli niteliklere sahip oluyoruz. Buradaki en sağdaki şeye baktığınız zaman görürseniz gibi belli niteliklere sahip oluyoruz ve bu nitelikleri sınıfın içinden kullanarak da belli işlevler veriyoruz. O da behavior dediğimiz bölümde gelen bir konu. Sınıflarınızın içinde hem public, yani herkesin görebileceği şekilde, yani genel üye diye genelde Türkçe çevrilen şekilde yazabilirsiniz. Veya özel dediğimiz, yani private dediğimiz değişkenlerle yapabilirsiniz. Bunların arasındaki farkları da burada görebilirsiniz zaten. Bir genel üye ise, yani public ise burada gördüğünüz gibi. Bunun dışında aynı programın içinde olduğu sürece, yani programınızı derlediğiniz zaman hala aynı programın içindeyse herhangi bir sistem bu veriye ulaşabilir. Yani siz bu veriyi o sınıfı çağırarak erişebilirsiniz, değiştirebilirsiniz, hiçbir sorun olmaz. Ama eğer private, yani özel yaparsanız her programınıza ait olan her ürün, her sistem ona erişme hakkına sahip olmaz veya görüntüleme hakkına da sahip olmaz. Sadece class'inizin, yani sınıfınızın içinde tabir ettiğiniz işlevler veya behavior'lar buna dokunabilir veya ulaşabilir, değiştirebilir falan. Class'ı genel olarak anlatmanın en iyi yolu bu. Tabii bunun üzerine biraz daha konuşacağız. Hatta sizlere bir tane de örnek göstereceğim. Araba, genelde class, sınıf ve objeler genel olarak araba örneklerinden gösterilir. O yüzden ondan başlayacağım ama ondan önce tabii ki objelerden bahsetmemiz gerekiyor. Obje veya nesne, ikisi de aynı şey <laughs> Türkçe'de zaten. Nesneler sınıfların üyeleridir. Burada gördüğünüz gibi bunlar attributes dediğimiz nesneler, objeler. E, burada olur. Ve onun bir üyesi olarak nasıl olması gerektiğini tanımlamak için kullandığımız bir terim. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Araba örneğinden başlarsak mesela. Örnek veriyorum, bir araba yarattınız ve bu arabanın her zaman yenisini yapmak yerine aynı arabadan birkaç kere yapıp farklı markalarla sattığınızı düşünebilirsiniz. Yani hala iskeleti aynıdır. Tek yaptığınız şey onun rengini, şeklini, adını gibi içindeki objeleri, yani onun özelliklerini değiştirmenizdir. Yani class'in asıl amacı budur. Yani tekrar tekrar yapmak yerine bir kere bir iskelet oluşturup ondan sonra bunu istediğiniz verilerle doldurabilirsiniz. Ve bu nesnelerle doldurma dediğimiz tabire de constructors, yani yapıcılar denir. Bunu anlatmanın en iyi yolu veya görmenin en iyi yolu da burada gördüğünüz gibi bunlardan biri, zaten bunu göstereceğim. Yani kod olarak göstereceğim. Ama bunun dışında da anlatılabilecek en iyi yolu burada gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum, bir dosya sistemi yarattınız, yani temsil eden bir sınıf oluşturdunuz. Yani buradaki class'inizin adının, bir işlevinin dosya yaratmak olduğunu düşünün. Veya dosyaları temsil ettiğini düşünün. Bu yapıcılara sahip olmadığınız zaman, ki yapıcılara sınıf ve obje yarattığınız zaman oradaki verileri değiştirebilmeniz ve farklı değerlerle çağırabilmek için constructor'ınıza, yani yapıcınıza ihtiyacınız var. Sadece sınıfları ve objeleri yaparak işlevinizi sağlayamazsınız. Constructor'la, yapıcıyla onu tamamlamanız gerekiyor. Bu yapıcılar olmadan da anlattığım gibi burada zaten yapıcılar olmadan sınıfa dayalı herhangi bir dosya yapısı yaratmanız mümkün değil. Yani yaratamazsınız. Yani yukarıda gördüğünüz gibi, yani buradaki gördüğünüz gibi kopyaları yapmanız mümkün olmaz. Tekrar tekrar, yani buradaki aslında şuradaki çizgiye eğer bir terim vermek istesek buna da yapıcı diyebiliriz. Çünkü bu sınıfın objeleri yaratması ve bunu kullanıcıya göstermesi veya kullanmasını sağlamasının yolu constructor'ları kullanarak, yani yapıcıları kullanarak yapılıyor. Yani bunun yerine sadece sınıfları ve objelerini yaratabilirsiniz ama bunları yapıcı bir şekilde, yani ürün karşı tarafa gösterebilecek bir şekilde kullanamazsınız. Buna isterseniz hemen bir fiziksel örnek verelim. Yani buradaki gördüğünüz örneğin aynısını sadece çalıştırıp göstereceğim. Buradan Şimdi elimizde bu kod var. Gördüğünüz gibi bir sınıfımız var burada. Bu sınıfımızın içinde public, yani genel görülebilecek şekilde yaratmak için kullandığımız 3 tane veri var. Bunlar marka, model ve yıl. Yani burada da göreceğiniz gibi zaten marka, model ve yıl. Bundan sonra bir de tabii yapıcımızı çağırmak için, yapıcımızı kullanmak için ve çağırmak için yapıcımızı sınıfın içine koymuşuz. Bundan sonra tabii burada yani ben bir yapıcı yapacağımı, yapıcı çağıracağım hakkında bahsediyorum. Sonra bu yapıcının içindeki verilerin nasıl gösterileceğini yazıyorum. Burada gördüğünüz gibi hani araba eşittir araba dediği, buradaki araba aslında burası. Yani araba sınıfının içindeki araba objesi ki obje diyebiliriz aslında, constructor demek daha doğru. Ondan sonra bunun içindeki verileri, hangi verileri koyacağımızı ve hangi sırada koyacağımızı belirtiyoruz. Gördüğünüz gibi X demişiz. X ne demekmiş? Marka. Y ne demekmiş? Model. Z de yılı gösterecek şekilde constructor'ımızı yaratmışız. Bundan sonra constructor'ımızı yarattıktan sonra da bunun içinde iki tane araba objesi veya nesnesi yaratacağız. Yani bunun içindeki verileri, attribute'ları kullanarak burada kendimize iki tane araba objesi yaratacağız. Yani buradaki örneği aklınıza getirirseniz burada biz yeni arabamızı yaratıyoruz. Sonra bunun içine de istediğimiz attribute'ları yani nitelikleri ekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi de 3 tane nitelik olacak şekilde birinci niteliğimiz marka, ikincisi model, üçüncüsü yıl olacak şekilde burada araba objemizi yaratmışız. Bundan sonra araba objemizin içindeki verileri göstermek için veya işte içindeki hani neler göstermek istiyoruz diye şey yaparsak da burada onları tek tek çağırmışız. Burada gördüğünüz gibi attribute yani niteliğini çağırıyoruz. Burada arabanın marka niteliğini, burada model, burada ise yılını çağırıyoruz. İsterseniz bunu hemen şey yaparsak, direkt çağırırsak, ben bunu daha önceden derledim. O yüzden derlersek gördüğünüz gibi burada BMW, BMW artık hangisini <laughs> tercih edersiniz, X5 ve 1999 yılı olacak şekilde burada derlenmiş bulunmakta. İsterseniz bunların yerlerini değiştirelim. Yani ne olur diye düşünürseniz hemen yerlerini değiştirelim. Burada yerini değiştirirsek Böyle kaydedelim. Tabii böyle olduğu için tekrar derlememiz gerekiyor. Ders CPP derliyoruz. C++ derliyoruz. Tekrar aç out dersek gördüğünüz gibi sadece sırası değişecek şekilde. Yani buradaki mantık aslında arabanın şey zannettiği için, buradaki markayı zannettiği için böyle gösteriyor. Ama isterseniz bir de şöyle düşünelim. Hani buraya rakam koyarsam ne olur diye düşünelim. Burada bunu kaldıralım. Gördüğünüz gibi zaten en başından burada hata alıyorum. Diyor ki böyle bir yapıcınızda yaptığın yapıcınızda yani arabanın içinde böyle bir sıraya sahip değilsiniz diyor. Yani isterseniz burada bakın compile etmeye, derlemeye çalışırsam gördüğünüz gibi burada bana hata verecek. Çünkü bunun sırası böyle değil. Diyor ki integer'ı yani tam sayımızı string'e çevirmemizi istiyor ki biz bunu kullanıcımıza gösterelim. Çünkü böyle bir sistem yapmamız mümkün değil. Yani buraya yıl bile yazsak burada tekrar gördüğünüz gibi hata alacağız. Çünkü bu yapıcımızdaki sıraya uygun değil veya yapıcımızdaki sisteme uygun değil. Yani marka dediğimiz zaman beklenen veri bir string, yani text, yazı bekleniyor veya harf bekleniyor. Öyle düşünebilirsiniz. O yüzden burada böyle bir hataya sahip oluruz. Ama isterseniz geri gidelim. Buraya gördüğünüz gibi tekrar derlersek hiçbir sorun yok. Çünkü sırası gördüğünüz gibi devam ediyor ve yapıcımız belirlediğimiz kurallara göre ve belirlediğimiz niteliklere göre verileri doldurup ondan sonra onun üzerine obje yaratmamıza yardımcı oluyor. Gördüğünüz gibi o da böyle en doğru şekilde böyle gösterilebilir. Geri dönüyorum slide'a. Gördüğünüz gibi yapıcıların asıl olayı budur. Yani buradaki sınıfı yarattıktan sonra bu objeleri yaratıp için doldurabilmek için kullanmanız gereken şey yapıcılar. Ve yapıcıları kullanarak da aynı sınıfınızın aynı niteliklere sahip olacak şekilde kopyalarını yaratıp bunları dilediğinizce kullanabilirsiniz. Son olarak konuşmak istediğimiz konuda enum dediğimiz enumerasyon veya numaralandırma diye Türkçe'ye çevrilen bir yapı tipi. Numaralandırmalar genel olarak belli bir küme, yani bir array olarak da düşünebilirsiniz. İçinde belli verilerin tekrar tekrar tamamlandığı bir yapı tipi. Bunun bize kattığı avantajı nedir derseniz biraz sonra göstereceğim zaten.
Bu yarattığımız yeni küme veya diziliş veya düzen de diyebilirsiniz. Kullanıcı tarafından tanımlanan bir tip. Yani şöyle düşünebilirsiniz, tamam kullanıcı tarafından tanımlanıyor da zaten dizinler de, yani array'ler de kullanıcı tarafından tamamlanıyor. Ki array'lerden ve pointer'lardan ileride bahsedeceğiz zaten. Ama hani onu bir düşünün. Öyle bir, yani belli verileri tekrar tekrar yani bir yapı üzerinde tuttuğunuzu düşünün. Mesela bir sayı dizini oluşturmak istiyorsunuz. 10, 11, 12, 13, 14, 15 gibi bir sayı dizini oluşturmak istiyorsunuz ve bunu bir terim altında toparlamak istiyorsunuz. Bu terimin adı array. Tabii bundan daha geniş bir şekilde bahsedeceğiz ama şimdilik bu kadarını bilseniz yeter. Şimdi bu bahsettiğim terim üzerinden düşünürseniz bu terimin içinde sayılar var. Ve bu sayılar bir şekilde eriştirilebiliyor, değiştirilebiliyor, silinebiliyor gibi düşünün. Peki numaralandırma dediğimiz enum sisteminin bize kattığı avantaj ne? Veya enumeration, artık hangisini tercih edersiniz. Kısacası enum. Ben enum yazdım özellikle. Bunun bize kattığı avantaj nedir diye düşünürseniz buradaki enum'da yaptığımız şeylerden bir tanesi de tipini seçmememiz. Yani bir enum seçtiğiniz zaman enum'ın içindeki verilerin tipinin ne tam sayı olması gerekiyor, ne yazı olarak sıralanması gerekiyor, ne tam noktalı rakam gibi belli kurallara sahip olacak şekilde yaratılması gerekiyor. Yani istediğiniz kurallara göre yaratabilirsiniz ki ben göstereceğim de genel olarak sadece renklerden bahsedeceğiz ama tabii ki bunu renk dışında yapmanız da mümkün. Yani her türlü çalışacak bir şekilde. Bunun işte avantajı dediğim gibi kullanıcı tarafından tanımlandığı için belirli kurallara uyacak şekilde verilerinize erişmenizi sağlayabilirsiniz. Bu sayede kullanıcılarınızın bir hata yapması sonucunda kullanıcılarınızın koyduğu verilerin neye göre olduğunu düşünmek yerine sadece sizin kurallarınıza uyduğu sürece kabul etmeniz mümkün. Bu yüzden de enumeration dediğimiz numaralandırma sistemini kullanıyoruz. Genel olarak yani her çok sık kullanılan bir yapı tipi değildir ama belli kurallar üzerine veya belli sistemler yapılırken enum'ların getirdiği büyük avantajlar vardır. Zaten bu yüzden bu konudan bahsediyoruz. Ki isterseniz yavaş yavaş göstereceğim örneğe bakalım. Eminim orada daha açıklayıcı bir şekilde olacaktır örneğe baktığımız zaman. Burada örneğimizi açalım. Burada gördüğünüz örneğimiz bize enumerasyon veya numaralandırma dediğimiz terimin nasıl kullanılacağı hakkında bize yardımcı olacak. Burada galiba yanlışlıkla şu yazıyı ekledim.
Hemen derleyelim ve şey yapalım ama derleme, yani çalıştırmadan önce bir bakalım. Gördüğünüz gibi enum dediğim numaralandırma sistemini ve sınıf adı olarak, yani adı olarak renk adını vermişim. Bundan sonra içine koyduğum rakam, gördüğüm, koyduğum veriler kırmızı, yeşil ve mavi. Gördüğünüz gibi bu rakamların hiçbir şekilde kendi tanımları yok. Yani bu ne demek derseniz, örnek veriyorum. Burada bir şey yaratayım. Merhaba diye bir yazı yaratayım. Ki bu hata verir. Evet. Çünkü bunu çağırmadığımız için. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki çağrılan tip string. Yani yazı. Yani birden fazla karakter sistemi. Ama baktığınız zaman, burada baktığınız zaman buradaki nin hiçbir şekilde ne tam sayı, ne yazı, ne rakam gibi kuralları var. Çünkü ben kullanıcı olarak kendi tipimi yaratmış oldum. Kırmızı diye bir tip yarattım. Yani buradaki string yazısı yerine kırmızı diye tip yarattığımı düşünün. Ya bunu daha güzel bir örnek de verebiliriz. Örneğin 0 diyelim. Burada da mesela buna bakarsanız gördüğünüz gibi bu bir tam sayı olmak zorunda. Bunun tipi tam sayı. Ama numaralandırma kümesindeki kırmızının adı kırmızı, tipi kırmızı. Verisi de 0. Bunu niye 0 diye sorarsanız buradaki 0 yerinden geliyor. Yani bu ne demek? Buradaki 0 ama buraya örnek veriyorum sarı eklersek buradaki 1 olacaktır. Çünkü artık indeks 0, yani biliyorsunuzdur. 0, 1, 2, 3 diye gider dizinler yazılımda. O yüzden buradaki 0 ve buradaki de 1 olacak şekilde olur. Ben bunu tekrar geri değiştiriyorum kırmızıya. Burada gördüğünüz gibi kırmızı numaralandırma sistemimizdeki kırmızının verisi 0. Yeşilin 1, mavinin 2. Şimdi buna göre diyoruz ki tekrar bir tane bunun tipinde bir renk dediğimiz numaralandırma sisteminde variable yaratalım. Yani buradaki x gibi bir variable yaratalım. Burada gördüğünüz gibi hani bunun sınıfı ne sınıfı? Integer. Bunun sınıfı ne? Bizim yarattığımız renk sınıfı. Gördüğünüz gibi color R. Bunu kaldıralım. Bu yarattığımız variable'ı sonra bir switch, önceki dersimizde gördüğümüz için özellikle switch örneğini gösterdim. Switch case'ine koyalım. Yani ne yapıyoruz? Buradaki amacımız şu. Kullanıcımıza sormadan, çünkü kullanıcımıza sorma örneğini koymak istemedim özellikle, daha çok karıştırmamak için.
Burada R adlı harfimizi, ki bu R dediğimiz harf renk numaralandırmamızın içinden gelen bir terim, kırmızıya eşit. Bunu switch'e koyarak, yani buradaki veri neyse buradaki veri olduğu sürece buna göre davran diyecek şekilde belli case'lere gönderiyoruz. Burada gördüğünüz gibi normalde hatırlıyorsanız öncekinde switch case'imizde genelde burada bir harf kullanırız. Sonra bu harfe göre de buradaki harfleri de tutacak şekilde oraya koyarız. Yani C harfi geldiyse şunu yap, B harfi geldiyse bunu yap yapacak şekilde sınıflandırırız normalde. Ama buradaki biz kendi yarattığımız enümerasyon, yani numaralandırma dizinimizi kullanarak yapmak istiyoruz. Bu yüzden burada onu kullanacağız. Burada R harfine gidecek şekilde, burada R harfinin neye eşit olduğu şekilde, yani buradaki örnek veriyorum, buradaki X olduysa mesela 0'da buradaki X olur, buradaki 0 olur. Hani 0, X sayısı 0 geldiyse bunu yap diyecek şekilde. Burada da R kırmızı geldiyse bunu yap diyecek şekilde yaptık. R red gelirse bize kırmızı adlı yazıyı göster diyoruz ki burada isterseniz a out, yani dosyamızı derledik çalıştırırsak gördüğünüz gibi kırmızı olur ama örnek veriyorum bunu blue yaptık. Burada blue yaptığımız zaman bunun gelmesi gerekiyor. Çünkü derlemediğim için tabii <laughs> benim hatam. Derledikten sonra düzeltmem gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi mavi geldi. Buraya hatta bir de son olarak örnek olsun diye default koyalım. Bunu da diyelim ki hata. Böyle bir hata yazısı yazalım. Sonra da diyelim ki bunu nasıl yapsak? Düşünüyorum da x diyelim. Diyelim ki integer eşittir 0x. Böyle bir şey yapsak. Zaten bu <laughs> öncelikle derleme hatası verecek. Böyle bir, çünkü gördüğünüz gibi color dediğimiz şeyi, yani color dediğim benim yarattığım numarasyona bir rakam sınıfı vermem mümkün değil. Çünkü bunun amacı zaten buna göre yaratmak. O yüzden bunu zaten yaratamayacaktır. O yüzden direkt bu <laughs> örnekten vazgeçip buraya başka bir şey yazalım. Örneğin sınıfımızda olmayan bir şey yazalım. Ki bunu yaptığınız zaman da zaten buradan hata yiyeceksiniz. O yüzden bunu hiçbir şekilde çalıştırmanız mümkün değil. Ki buradaki amacımız da zaten bunu göstermekti. Burada gördüğünüz gibi derleyemediği için önceki derlemem neyse ona göre yapıyor. Önceki derlemem mavi olduğu için hala mavi gösteriyor.
Burada işte asıl göstermek istediğimiz amaç zaten numaralandırmayı göstermemizin sebebi bu. Gördüğünüz gibi kullanıcı belli kurallara uymadığı sürece, burada örnek verdiğim gibi burada kurallara uymayarak yaptığımız için, kullanıcının kurallara uymadığı sürece belirli işlemleri yapmasını yasaklıyorsunuz. Yani buradaki tamamıyla switch case'ini hiçbir şekilde çalıştıramazsınız eğer bu kurallara uymayarak yapar, ya, kurallara uymadan yapmadığınız sürece. Yani buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. İTÜ yazabilirsiniz. <laughs> Hiçbir şey değişmez yani. Bunu İTÜ yaptığınız zaman hiçbir işlem yapamazsınız. Çünkü böyle bir tip yok. Burada tekrar yani kırmızı, mavi ve yeşil dışında yazmadığınız hiçbir şey buradaki sisteme gitmeyecektir. Bu yüzden bu da kullanıcınızın ne yapacağını tahmin etmek yerine kullanıcınızın belli kurallara uymadığı sürece belli işlemleri yapmasını yasaklamanızı sağlar. Böylece yani aynı şekilde kullanıcının sisteminizi daha güvenli yapar, daha fault proof yapar. Çünkü hatalarınızın sistemler arası hata veya değişikliklerden dolayı olması yerine böyle hatalar yüzünden olması yerine tamamıyla sizin kurallarınıza uymaması sebebinden olmasını sağlar. Bu konu üzerine özellikle çok ileride olacak şekilde bunun üzerine çok fazla örnekler görebilirsiniz. E, ki numaralandırmanın ben şahsen açıkçası numaralandırma sisteminin daha çok kullanılması taraftarıyım. Çünkü kurallara uymadığı sürece kullanıcınızın işlemleri yapmasını önlediği için. Son olarak evet. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi numaralandırma da böyle. Bu ders özellikle kısa tuttum. Bunun olmasının sebebi de şu. Bu bahsettiğim konseptler gerçekten sık sık göreceğiniz konseptler olduğu için öncelikle bunların tamamıyla fokusunun, yani bunlara odaklanmanızın tam olması bu konu üzerine ileride gördüğünüz dersler zamanında daha kolay bakmanızı sağlayacaktır. O yüzden sadece enumeration, class, obje ve constructor'lardan bahsettim. Çünkü bu konular gerçekten büyük konular ve ileride sık sık kullanılan konular. O yüzden sizlere en büyük tavsiyem buradaki dersin dışında da aynı şekilde kendinizin gidip deneyerek, yanılarak yapmanızdır. Yani buradaki <laughs> bahsettiğim örnekler gerçekten tamamıyla teorik örnekler, çok basit örnekler. Ama bunları öğrenmenin en iyi yolu ve bunların üzerine kendinizi geliştirmenizin en iyi yolu bunları gerçekten gidip kendinizin denemenizdir. Gördüğünüz gibi bu ders şimdilik bu kadar. Önümüzdeki hafta 5. hafta dersimizde devam edeceğiz. Ve planladığımız gibi konumuza devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.